Niye? Televizyonda çıkıyorlar. Hak, hukuk. Allah belanızı versin. Arkamdan yanaşma babam.
Abi yanaşmayacağım. Bırak şunu, gözünü seveyim ya.
Babam. Babacığım. Babacığım benim çocuğum üç senedir ne yaşıyor biliyor musun? He?
Ben sana bir şey demiyorum.
Kimse duyma.
Buraya bak.
Neden yakıyorsun abi?
Yok.
Neden yakıyorsun?
He?
Neden yakıyorsun?
Ben yaptım.
Heh.
Mafya geldi çöktü.
Heh.
Ekrem İmamoğlu da buna müsaade etti. Buz pisti. Ay İstanbul buz pisti. Bunu ülkede C H P'nin gitmediğim kolu kalmadı. Canan Hanım! Utanın! Ekrem Bey!
Bak dokunmayacağım ben sana.
Ekrem Bey!
Abi habire gel.
Siz abi geliyorum işte buradayım, daha uzatma.
Bak dokunmayacağım. Vallahi dedim. Yemin ettim abi.
Konuşuyorum. Atlasın abi. Ekrem İmamoğlu. Metrobüste ayakta kalan vatandaşa gittin de seni oturtturacağım dedin he? Sen kendi bölgende